Merhaba arkadaşlar, yeni videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu yazıcı, tarayıcı ve kartuşları ile ilgili sizlere bazı bilgilendirmelerde bulunmaya çalışacağım. Bazı bilgiler vermeye çalışacağım. Karınca karınca kafanızdaki soru işaretlerini gidermeye çalışacağım. Ama videonun değerlendirmesine geçmeden önce arkadaşlar sizlerden bir ricam olacak. Bu tarz videoların devamı gelmesini istiyorsanız lütfen videonun sağ alt köşesindeki abonelik butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz. Abone olduktan sonra bildirim butonunuzu açmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü bildirim butonunuz açık olursa daha sonra paylaşılacak videolardan ilk siz haberdar olacaksınız. Sırasıyla arkadaşlar öncelikle abone oluyorsunuz. Sonrasında bildirim butonunuzu açıyorsunuz. Ayrıca videonun altındaki açıklamalar kısmında İnstagram, Facebook, Twitter adreslerimiz mevcut. Oradan bizlere ulaşabilir, erişim sağlayabilir, takip edebilir, abone olabilirsiniz. Yapmanız gereken tek şey videonun altındaki açıklamalar kısmından İnstagram, Twitter, Facebook adreslerimize üye olmak, takip etmek, abone olmak. Evet arkadaşlar, videomuzun konusuna geçecek olursak öncesinde şöyle bir anket sorayım sizlere. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani yazıcılar hakkındaki tecrübeleriniz, deneyimleriniz, sizce yazıcılar bozulmak üzere mi üretiliyor yoksa kartuş satmak üzerine mi üretiliyor? Kartuş satmak üzerine üretiliyor diyenler beğeniyor. Hayır, bozulmak için üretiliyor diyenler yorumluyor. Farklı bir görüş olanlar yazıyor. Sizler de ankete katılarak yorumlarda fikir ve düşüncelerinizi belirterek en azından bu konu hakkındaki görüş ve düşüncelerinizi sizinle birlikte izleyen arkadaşlarla paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Yazıcılar kartuş satımı tüketimi için üretiliyor diyenler beğensin. Hayır, yazıcılar bozulmak için üretiliyor diyenler yorumlasın. Farklı görüşe sahip olanlar yazsın. Arkadaşlar videomuzun konusuna geçecek olursak, videomuzun konusu yazıcılar, tarayıcılar, kartuşları. Aslında e, her ne kadar yavaş yavaş artık neredeyse dönemini yitirmek üzere olan yazıcı tarayıcı olayı artık yeni bir sayfa açılsa da ister istemez bazı yerlerde ihtiyaç e, yarattırıyor. Yani ülkemizde örnek olarak hala e, çoğu zaman bazı belgeleri, bazı dokümanları kağıtlara basmak zorunda kalabiliyoruz. Oysa ki günümüzün teknoloji çağında bunlara neredeyse hiç ihtiyaç ve gerek kalmamış. Çünkü her şey teknolojik olarak e, kopyalanıp saklanabiliyor. Ama maalesef bazı yerler, bazı kurumlar hala bir kağıt parçasıyla işlem e, görmeye, göstermeye yönlendiriyor. Ve bundan dolayı arkadaşlar ister istemez yani günümüzde henüz yazıcılar tamamıyla devrini, yani yaşadığımız bölge için söylüyorum, yazıcılar tam anlamıyla e, dönemlerini, devirlerini yitirmiş değiller ve bu yazıcılara ihtiyaç duyuyoruz. Ama şöyle bir durum söz konusu, tabii ki bu yazıcılara her ne kadar avuç dolusu paralar e, versek de, yani bu yazıcıları gerçek anlamda pahalıya satın alsak da Oysa ki bu yazıcılar e, belirli bir süre sonra elimizde patlayabiliyor, yani kalabiliyor ve çöpe atmak zorunda kalıyoruz. Çöpe atmak konusuna da geleceğim aslında. Kimi çöpe atıyor, kimisi de fiyatının üzerinden fahiş fiyata satmaya çalışıyor. Yani çöpün bile kabul etmeyeceği ürünü, işine yaramayan ürünü, bozulmuş ürünü veyahut da kartuşu kendisinden pahalı ürünü yüksek fiyatlara, fahiş fiyatlara satanları bir köşeye koyalım. Öncelikle yazıcı konusuna değinelim. Yazıcılar arkadaşlar aslında kendileri kartuşlarından neredeyse daha ucuza mal olan ürünlerdir. Yani şöyle kıyasladığımız zaman örnek olarak şu an ekranda gördüğünüz yazıcının şu anki yükselmiş fiyatı piyasada altı yüz elli yedi yüz elli T L arası satılıyor iken e, bu vaktinde dört yüz T L'lere satılıyordu, üç yüz dört yüz T L'lere ve buna kartuş olarak yani yaklaşık bir iki yüz baskı alsanız, e, varsayalım ki iki defa üç defa kartuşlarını değiştireceksiniz. Kartuşlarının e, tanesi değil de toplu halde almak zorunda kalıyorsunuz. Çünkü beş kartuştan ibaret bir yazıcıdan bahsediyoruz. Bu beş kartuşlu yazıcı e, sizlere yani yazıcının iki katı fiyatına iki yüz baskı için e, fiyat çıkarttırabiliyor. Aslında yazıcı firmaları bu yazıcılar arkadaşlar bir nevi size kartuş satmak için ürettiriyorlar. Yani makineyi neredeyse bedava veriyorlar. Kartuş fiyatlarıyla kıyasladığımız zaman bunu neye dayanarak söylüyorum? Yani hesaplamalara baktığınız zaman harcadığınız kartuşlar kendi kendine kuruyup donan, çöpe gitmek zorunda kalan veyahut da yeniden doldurulamayan, çünkü hiçbir yazıcı firması kendi kartuşunun doldurulmasını istemiyor. Yani yeni sıfır kartuş almanızı istiyor. Hatta bunun için yazıcınıza yazılımsal olarak bile programlıyor ki yeni bir kartuş almadığınız zaman yazıcı kendini kitleyebiliyor. Ee, tabii ki bu kitlemenin önüne geçebilmek için farklı farklı yazılımlar olsa da çoğu zaman bu yazılımlar belki de derdinize çare olmaz. Çare olsa da bu yazılımlar parayla satılıyor. Çünkü korsanlar tarafından üretildiği için e, aynen bu almış olduğunuz doldur boşalt korsan kartuşlar gibi. Onlar bile yazıcı onları algıladığı zaman kendini kitleyebiliyor. Yani almış olduğunuz kartuş ile işinize çözüm üretmiyor ve sizi servise yönlendiriyor. Servise dahi gittiğiniz zaman servis üzerindeki orijinal kartuşlarla olursa gönderin, bakarız. Ama çakma kartuş varsa göndermeyin, bakmıyoruz. Yani baştan prosedürlerini belirtiyorlar. Çünkü kendileri de biliyor aslında almış olduğunuz kartuşlarda kullanılan mürekkep kalitesi bu başlıkta, şu an bu bir yazıcı yazma kafası arkadaşlar. Bu başlıkta arızalara sebebiyet verebiliyor. Ve arıza olduğu zaman şu an bu ekranda gördüğünüz başlık kendi Yazıcısından daha pahalı. Yani almaya çalışsanız, AliExpress'ten, yurt dışından getirmeye çalışsanız vergiler dahil sizlere üç yüz T L'ye mal olurken ülkemizdeki satış fiyatı altı yüz T L'lere satılıyor. Yazıcının kendisi altı yüz elli yedi yüz T L para kartuşlarıyla birlikte, ama ülkemizde maalesef üretim olmadığı için bu kartuş dışarıdan, yani daha doğrusu yazma kafası dışarıdan getirildiği için adam üç yüz T L'nin üstüne kendi karını ekleyerekten size altı yüz T L'ye satıyor. İşinize gelirse, işinize gelmediği için ne yapacaksınız? Yazıcınızı çöpe atacaksınız. Yani değerlendiremeyeceksiniz, kullanamayacaksınız, çöpe atmak zorunda kalacaksınız. Ve bu da tabii ki çevre kirliliği maalesef. Ve aslında en çok fazla çevre kirliliği bana soracak olursanız yazıcı üretici firmaları bence çevre kirliliğinin en baş düşmanlarıdır. Çünkü bunlar aslında yazıcı makinalarını piyasaya sundukları zaman bu tür tarayıcıları, yazıcıları millet kartuşlarını almadığından dolayı veya da kartuş uyduramadığından dolayı herkes kartuş fiyatına yazıcı alıyor. Kartuşu bittiği zaman ya rafa kaldırıyor ya çöpe atıyor yahut da bazı uyanık arkadaşlar gibi ikinci ele, hani bit pazarına nur yağdı hesabı, ikinci eli e, sıfır fiyatından daha pahalıya satma uyanıklığına kalkışıyorlar ve ne oluyor? Bu döngüyü tabii ki kilitliyorlar. Çok fazla bilgi sahibi olmayan insanlar belki o fiyata alabiliyorlar ama birazcık bilgisi olanlar o fiyata almak yerine iki sıfır bir yazıcı alırsa daha avantajlı olacağının farkında değil. Yani bilgisi olanlar bunun farkında, bilgisi olmayanlar onların tuzağına düşebiliyor. Şimdi arkadaşlar şöyle bir sahibinden nokta com sitesini de sizler için bir göz atayım. Ne demek istediğimi daha iyi anlaşılır. Yani şu an burada görmüş olduğunuz yazıların tamamı ikinci el arkadaşlar. Sıfır yok denilecek kadar az. Kimisi e, yazıcısı, yani baktığınız zaman bütün yazıcı sahipleriyle de görüşseniz, yazışsanız, arasanız, konuşsanız kartuşlarının olmadığını, kartuşlarının donduğunu, kartuşların boşaldığını, yeni kartuş almanız gerektiğini dile getirecekler. Ve buna rağmen bu ürünleri size kartuştan daha pahalı satıyorlar. Yani şu an ülkemizde en ucuz kartuş, e, doldur boşaltlar için söylemiyorum. Normal orijinal kartuşlar veya mudi kartuşlar tanesi elli, yüz, yüz elliden aşağı değil arkadaşlar. Mudiler bile kırk T L, altmış T L tabii ki kartuşun e, özelliğine göre fiyatlandırma yapılıyor. Mürekkepleri aynı şekil. Yani bu işten az çok anlayan arkadaşlar mutlaka ne demek istediğimi anlıyorlar. Ve sizler bu kartuşu, yani Örnek olarak şu an burada ne demiş? Lemax on yüz T L'ye satıyor ve yazıcıyla görüşseniz büyük ihtimalle içindekinin kartuşun olmadığını dile getirecek. Ve tabii ki siz bununla görüştüğünüz zaman mesela Canon Max üç yüz doksan beş yazıcı tarayıcı fotokopi faks özelliği demiş. yüz elli T L demiş. E, baktığınız zaman kartuş yok. Bir de artı farklı bir şehirde yaşadığınız zaman mesela örneğin İstanbul'da yaşamıyorsunuz. Kargo dahil maliyetini satın alacağınız için kargo maliyeti ve ürünün fiyatı ve içindeki olmayan kartuşlardan dolayı bu ürün neredeyse size sıfır fiyata mal olacak. Oysa ki bu üretilmeyen bu modeli e, ona benzer şekilde bir model alırsanız daha avantajlısınız. En azından üzerinde mudi de olsa, tanıtım amaçlı da olsa birer ikişer kartuş gelecek, kabloları gelecek ve ürün arızalı, sorunlu olmayacak, problemler yaşattırmayacak. En azından kartuşlarını boşaltana kadar kullanırsınız. Aslında yazıcı firmaları da bunun farkında olduğu için yani aslında yazıcıyı satarken sizlere bir nevi kartuşu satıyorlar. Yazıcıyı da hediye olarak veriyorlar. Bakmayın şu an bu pandemi döneminde olduğumuzdan dolayı e, fiyatları arttırdılar. Fiyatlarını arttırmasının sebebi de sıfırlar için söylüyorum arkadaşlar. Çünkü üretim yok. Üretim olsa dahi e, ülkeler arası kargo şirketleri, nakliyeler yani e, uçuşlar, gidiş gelişler durdurulduğu için e, ellerindeki ürünü satıyorlar ve bu ellerindeki ürün çoğu insan eve kapandığı için özellikle öğrencilerin ihtiyacı olmasından dolayı fiyatlar yüz T L'den iki yüz T L, iki yüz T L'den altı yüz T L'ye çıktı. Yani yüzde yüz fiyatlar arttırıldı. Bu bilinçli bir şekilde artırıldı. Hem ellerinde ürün yok hem de fırsatçılık diyebiliriz biz buna. Ve bundan dolayı şu an fiyatlar artırılmış. Oysa ki normal zamanlarda bu pandemi döneminden önce fiyatlar bu kadar abartılı değildi. Sıfırlar için söylüyorum. İkinci eller her zaman kendilerini e, bit pazarındaki nur yağmış gibi hissediyorlar. Onlara kanmayın. Yani e, adamın yazıcısı çöpe gidecek. Sırf çöpe gitmemek için uyanıklık yapıp ve uyanıklık doğrultusuna kartuş fiyatına satıyor. Çünkü kendisi o kartuşu almak yerine yeni yazıcı alacak ve size de eski modeli kartuşsuz, fişi olmayan, bilmem nesi olmayan ürünü kakalatacak. Yani bu tuzaklara düşmeyin. Ben normalde çevreci bir insanım. Hiçbir zaman doğanın, çevrenin kirletilmesine ve bu tür çöp ürünlerle katledilmesine karşıyım. Ama maalesef ülkemizdeki yani elinde bir ürünü olup da o ürün hiçbir şekilde işine yaramadığı halde çöpe gitmesi gereken bir ürünün değerlendirmemesi adına inatla, ısrarla hani benim malımdır almasan çöpe atarım. Bu tok gözlülükle hareket eden insanlar yüzünden yani örnek olarak ikinci bir el ürünü kalkıp da kartuşsuz, arızalı, çalışıp çalışmayacağını kargo dahil fiyata örnek olarak yüz T L alacağınıza yüz T L daha üzerine katın. iki yüz T L'ye içinde kartuşları iki yıl garantisi olan bir ürün alsanız daha avantajlısınız. Yani siz bu yüz T L'lik ürüne Değeri yüz T L bile olmayan bu ürüne yüz T L verdiğiniz zaman zarardasınız. Çünkü yüz T L kartuşla alacaksınız. yüz T L'nin yanında otuz kırk T L bulunduğunuz ile kargo ile sipariş vereceğiniz için kargo maliyeti de size yüklendiği zaman iki yüz elli T L olacak. Kablosu, şusu, busu yoksa bunlar da yaklaşık yirmi otuz T L mal olduğu zaman size bu yüz T L'lik ürün iki yüz elli üç yüz T L mal olacak, garantisiz ve elinizde patlayıp yani bozulup bozulmayacağın garantisi olmayan bir ürün satın almış olacaksınız ve bu sefer duble zarar edeceksiniz. Benim size tavsiyem, ben gerçek anlamda bu ürünü sahibi örnek olarak yüz T L değil de değerinin altında, yani kartuşu olmayan bir ürünü elli T L'ye veya otuz kırk T L'ye satarsa alın derim. O fiyatı hak ediyor. En azından yani bir elli altmış T L kar etseniz alınabilir. Ama siz bir ürünü aldığınız zaman sıfırının fiyatına ekstra para yüklettirdiğiniz zaman ve zarar ettiğiniz zaman ve bir iki gün kullanmadan çöpe atacaksanız almayın. Mecburuz. Yani onlar yüzünden, bu tok gözlü satıcılar yüzünden maalesef çevreye zarar vermek zorunda kalıyoruz. Oysa ki, e, onların bu tok gözlüğünden kaynaklanıyor. Bu bit pazarına nur yağdırma çabasında olan insanlar yüzünden ka-, kaynaklanıyor. Oysa ki kendisi de biliyor bu yazıcı belirli bir süre sonra çöpe gidecek. Yani evinde bile bekletse belirli bir süre sonra ma-, içindeki malzemeler, e, pas tutacak. Çünkü arkadaşlar bu yazıcıların içerisinde mürekkep toplama depoları var. Bu mürekkep toplama depolarını daha önceki videolarımda belki sizinle paylaşmışımdır. Bakabilirsiniz videolarıma. Buradaki mürekkep yani anakartın üzerine gider, e, elektronik aksamın üzerine gider ve bu yazıcıyı bozar. Belirli bir süre sonra çürütür. Çünkü mürekkebin içindeki asitler, e, ma-, kimyasallar yani bir şeyi bozmaya, bir şeyi çürütmeye meyilli kimyasallardır. Ve bu, e, havayla buluşmadığı için o depolarda o mürekkep o süngerlerin üstünde kolay kolay imha olmuyor ve bu yazıcı yani satmadığından dolayı belirli bir süre sonra pas tutacak. İçindeki lastikler, dişliler, kayışlar çürüyecek, kopacak ve yine çöpe atmak zorunda kalacak. Yani kendi eliyle doğayı kirletecek. Ama oysa ki bu tok gözlü satıcı arkadaşlar ciddi anlamda yani doğayı düşünerekten ve bu ürünün daha önce örnek olarak yüz T L satın aldığı için yüz T L'ye satılamayacağını göz önünde bulunduraraktan satarsa hem ekonominin hareketliliğini sağlar hem de doğaya bir katkısı olur. Yani doğa da kendisine minnettar olur. Alacak olan arkadaş da kendisine minnettar olur. En azından, e, Yeni bir ürünün tekrardan çöpe gitmesinin önüne geçmiş olur. Ama maalesef insanlar bu bakışla yaklaşmıyor. Herkes ben mi kurtaracağım dünyayı mantığıyla hareket ediyor ve herkes kazanacağı çıkar peşinde ısrarla, inatla çöpe atacağı ürüne yani altın kaplatma yapmış gibi piyasaya sunuyor ve piyasayı sadece işgal ediyor. Ve tabii ki yeni ürünleri satan firmalarda bunu göz önünde bulunduraraktan fiyatları artırdıkça arttırıyorlar ve e, bu hem ekonomiye zarar arkadaşlar, çünkü bu markaların hiçbirisi ülkemizde üretilmiyor ve hem bütçenize hem de çevreye, doğaya zarar yani maalesef. Ve bunun sonucunda işte ondan sonra vay efendim hastalıklar, vay efendim e, pandemiler niye çoğaldı? İşte böyle çoğalıyor. Herkes kendince doğaya bir zarar veriyor. Sonrasında da hepimiz birlikte ceremesini çekiyoruz. Evet arkadaşlar, yazıcılar konusundaki tavsiyem size ikinci ele ciddi anlamda uygun, gerçek anlamda yani kartuşundan pahalı değil de kartuşunun altında hesaplamanızı yaptığınız zaman tavsiye ederim. İkinci eli her zaman değerlendirelim. Çünkü kullanılabilir yani. Tabii ki çok fazla bozuk, arızalı değilse, fiyatı makulsa. Ama ikinci elini size neredeyse sıfır fiyatına satan uyanıklardan uzak durun, almayın. Çünkü o yazıcı zaten kendi işine yarasa size satmaz. Büyük ihtimalle ya kartuşları kendisinden pahalı, e, tabii ki fahiş fiyatlar için yani fahiş fiyat belirleyenler için söylüyorum. Ya kartuşları vermiş olduğu fiyattan daha pahalı ve size bir nevi kakalatmak istiyor bu ürünü. Yani araştırarak alın, en azından iki kere zarar etmeyin. Aldığınız zaman aynı şehirde, bölgede değilseniz, kargo ile alacaksanız hesaplamalarınızı, kitaplamalarınızı ona göre yapın. Ee, tabii ki ikinci el makule geliyorsa, cazip geliyorsa, işinize yarayacaksa elbette alın. Ama ikinci el size sıfırından daha fazla pahalıya gelecekse aman bulaşmayın, sıfır alın. Nasılsa belirli bir süre sonra onun da kartuşu biter. O da ikinci el olur. Tabii para kıyarsanız, yeni kartuşlar takarsanız yine kullanırsınız. Ama paraya kıyamazsanız kartuşları kendisinden pahalı olduğu için maalesef evde yazıcı çöplüğü üretirsiniz. Ee, örnek olarak benim ilk yazıcım e, H P'di arkadaşlar. H P H P diye geçen. Ben bu ürünü e, kullandım ama kullanım süresince gerçek anlamda orijinal kartuşlar alaraktan o zamanın fiyatıyla yüz on T L vermiştim. O günün en e, son model yazıcısıydı ve kendisine vermiş olduğum o yüz on T L, yüz yirmi T L tam olarak hatırlayamıyorum. Defalarca kartuş alaraktan onun iki üç katı para harcadım neredeyse. Ve sonrasında tabii ki yazıcının da dediğim gibi elektroniksel olarak yeni ürünü satmak adına kendi kendine bozuldu ve yeni bir ürün aldım. Canon, almaz olaydım. Sözde teknolojik, sözde bir sürü özelliği olan <laughs> ve Bunu dört yüz T L'ye aldım. dört yüz T L'den daha fazla masraf yaptım kartuşlarından dolayı. Yani toplasanız yüz çıktı alamadım ve çöpe gitti. Maalesef e, çöpe gitmesi derken yazıcı tarıma başlığı gitti. Ve tabii ki bu başlık şu an piyasada kendisinden pahalı. Çin'den getirirsen vergiler dahil e, yarı fiyatına geliyor. Ülkemizde alırsan kendisinden daha pahalı alıyorsun. Ve buna gerek görmedim ve şu an bekliyor. Uygun bir şey denk getirirsem elbette tamir ederim ama uygun bir şey denk getiremezsem o şekil bekleyecek. Benim size tavsiyem arkadaşlar, tabii ki ikinci el doğamız, çevremiz için tavsiye ederim. Çünkü aynı işlemi, aynı görevi görür ama tok satıcılardan değil, gerçek anlamda bütçenizi düşünen ve tabii ki doğayı, çevreyi düşünen ve bu ürünün artık kendisinin işine yarayamadığını, en azından bir insanın işine yarayacağını düşünen insanlardan alışveriş yapabilirsiniz. Ama evdeki hesap çarşıya uymuyorsa ve bu ürünü sıfır aldığınız halde aynı fiyatlara eşdeğerse sıfırı alın, mecburen tüketim çarkının bir kölesi olmak zorunda kalacaksınız. Çünkü başka çare yok. Maalesef ülkemizdeki tok satıcılar ne doğaya ne insanların bütçesine hiçbir şekilde ne acımaları ne faydaları var. Bu yüzden dolayı mecburen sıfır ele yönelmek zorunda kalacaksınız. Evet arkadaşlar, biraz uzadı videonun konusu, sürçülisan ettiysem affınıza sığınıyorum. Burada biraz sohbet, biraz eleştiri, biraz muhabbet etmek istedim. Umarım bilgilendirici olmuştur. E, mutlaka başınızdan geçiyordur. Eminim ki herkesin evinde de birer iki tane yazıcı vardır. Çünkü ihtiyaç gereği bazen almak zorunda kalıyoruz ve maalesef ömrünü tamamlayamadan kullanılmadığı için belirli bir süre sonra içindeki mürekkep kuruyup veyahut da başlıklarındaki mürekkep arıza yapıp e, yazıcı maalesef kullanışsız hale geliyor ve e, ya çöp haline geliyor ya da tamir. Tamiratları da aslında çok fazla mümkün değil arkadaşlar. Genelde parça değişimi oluyor ve parçaları da kendilerinden pahalı. Tabii kartuşlar için söylemiyorum. İçindeki elektronik aksamlar için söylüyorum. Bunu sizler için değindirmek istedim arkadaşlar. Biraz konuyu dağıttık. Konuyu e, daldan dala uçtuk. Ama umarım biraz bilgilendirici olmuştur. Umarım bu tür videoların devamlı gelmesini istiyorsanız e, sizlerden rica ediyorum arkadaşlar. Desteklerinizi esirgemeyin. Çünkü gerçekten bu tür videolar sizlerin desteğiyle var oluyor. Videonun sağ alt köşesinde abonelik butonu mevcut. Henüz abone olmadıysanız kanala lütfen abone olaraktan katkı sağlayabilirsiniz. Abone olduktan sonra bildiri butonunuzu açmayı unutmayın arkadaşlar. Bildiri butonunuz açık olursa daha sonra paylaşacağım videolardan daha erken haberdar olacaksınız. Sırasıyla öncelikle abone oluyoruz. Sonrasında bildiri butonumuzu açıyoruz. Ayrıca videonun açıklamalar kısmında Instagram, Facebook, Twitter adreslerimiz mevcut. Oraya da sizleri bekleriz. Abone olabilirsiniz, takip edebilirsiniz, İletişim sağlayabilirsiniz. Yapmanız gereken tek şey videonun altındaki açıklamalar kısmından Instagram, Facebook, Twitter adreslerimizi takip etmek, abone olmak arkadaşlar. Ayrıca arkadaşlar Bu tür e, videoların devamı gelmesi için lütfen beğenin, paylaşın, desteklerinizi esirgemeyin. Ve anket sorumu yeniliyorum. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Gerçekten yazıcınızdan memnun musunuz? Sizce yazıcı firmaları kartuş satmak için mi yazıcıyı satıyorlar, üretiyorlar diyenler beğensin. Hayır, yazıcıyı satmak için kartuşlar daha makul diyorsanız yorumlayın. Bakalım bu konu hakkında kimler ne düşünüyor. Videonun sonunda da iki adet birbirinden değerli YouTube logo şeklinde kanalları mevcut. Videonun sağ ve sol üst köşesinde her iki logoya tıklayıp abone olabilirsiniz. Sıradaki videomu izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu arada sürçülisan ettiysem affınıza sığınıyorum. Sonuçta hatalarımız olabilir, yanlışlarımız olabilir. E, affınıza sığınıyorum şimdi arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın, sağlıklı kalın. Kendinize iyi bakın.